Anlayayım lan, aşiretim lan. Adamı sikerim lan ben.
Aşiret değil. Ne olursan ol, Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi cumhur ol evladım. Anladın mı? Bana kimse bir yarrağımı da yemez, kimsenin fonksiyonunu da sokmaz. Götüne sapla diyeyim.
Lan bak benim avradıma sen mesaj çekmişsin. Kimsin lan sen? Amına kodumun krosu.
Senin karına mesaj çekenin de amına saplayayım, onu diyenin de amına saplayayım, senin de amına saplayayım.
Ben de senin amına saplayayım o zaman. Hem de köküne kadar saplayayım.
Alda şimdi Suriye'nin başkenti Şam'da siker.
Ben de seni Arabistan'ın başkenti Riyad'a kadar sikmeyenin amına koyayım. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım, ben doğuluyum.
Bak ben Gökhan'ım, ben gelirsem var ya ne olurum biliyor musun adamı?
Gökhan kardeş sen aradan çık. Benim işim o daha yeni konuştuğum karakter.
<laughs> Çıkayım aradan.
Ben daha yeni ki insanla konuşmak istiyorum.
Sen bak sen kimsin, necisin, ben daha telefonu beş haftadır.
Bak.